Eskimi senelere yan Derinlere dal Kimine paket hayat Kimine bir dal Evinden uzak Derinlere dal Son sigaranı eskimi senelere Senelere yan, derinlere dal Kimine paket hayat, kimine bir dal Evinden ırak, derinlere dal Son sigaranı eski Geçmişim kafeste hatırlarım her nefesimde Yaşamak basit zor olan yaşamın kendisinde Bazen derim dünyanın garezine içerde ne oluyor bilmem gölge gördük perdesinde Kazan kaynar payımız nerede bize Takılır sorti falan bize kafe şanzelize Katılmam lazım artık o zengin mahallenize Bırak söndür azinize. Gül saydım ne yapsaydım çarem yok bu geçmişi silemedim hiç O sarsaydım Çekip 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 derinlere dalsaydım Eskimi senelere yan derinlere dal Kimine paket hayat kimine bir dal Evinden ırak derinlere dal Son sigaranı eskimi senelere yak Senelere yan derinlere dal Kimine paket hayat Kaldı artık omuzlarım çöktü Bu yükü tartamaz tartı Eski sokaklar eski binalar Eski kadın umrumda değil Dudaklarımda tadı Ey, Uçurumun kenarında Aklım yarım şeytan Sanki kanka o ne söylerse uyarım Bu derinlikte iyiyim Bozmayın ayarı Ölmezsem eğer uzun bir süre daha buradayım Gülü saydım yok bu geçmişi silemedim hiç O saydı sağ Çekip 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 derinlere dal saydım Eskimi senelere yan derinlere dal Kimine paket hayat kimine bir dal Evinden ırak derinlere dal Son sigaranı eskimi senelere yak Senelere yan derinlere dal Kimine paket hayat kimine bir dal Derinlere dal son sigaranı eskimi senelere yak <laughs> Eskimiş senelere yan, derinlere dal Kimine paket hayat, kimine bir dal Evinden uzak, derinlere dal Son sigaranı eskimiş senelere yak Senelere yan, derinlere dal Kimine paket hayat, kimine bir dal Evinden ırak, derinlere dal Son sigaranı kafeste hatırlarım her nefesimde Yaşamak basit zor olan yaşamın kendisinde Bazen derim dünyanın garezine içeride ne oluyor bilmem gölge gördük perdesinde Kazan kaynar payımız nerede bize Takılır sortif falan bize kafe şanzelize Katılmam lazım artık o zengin mahallenize Bırak söndür Gülsaydım, ne yapsaydım, çarem yok bu geçmişi silemedim hiç O sarsaydım Çekip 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 derinlere dalsaydım Eskimi senelere yan derinlere dal Kimine paket hayat kimine bir dal Evinden ırak derinlere dal Son sigaranı eskimi senelere yak Senelere yan derinlere dal Kimine paket hayat Kaldı artık omuzlarım çöktü Bu yükü tartamaz tartı Eski sokaklar eski binalar Eski kadın umrumda değil Dudaklarımda tadı Ey uçurumun kenarında Aklım yarım Şeytan sanki kanka o ne söylerse uyarım Bu derinlikte iyiyim Bozmayın ayarı Ölmezsem eğer uzun bir süre Daha buradayım Gülü saydım nap saydım çarem yok bu geçmişi silemedim hiç o saydı sağ saydım çekip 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 derinlere dal saydım eskimi senelere yan derinlere dal kimine paket hayat kimine bir dal evinden ırak derinlere dal son sigaranı eskimi senelere yak senelere yan derinlere dal kimine paket hayat Senelere yan, derinlere dal Kimine paket hayat, kimine bir dal Evinden uzak, derinlere dal Son sigaranı eskimi senelere yak Senelere yan, derinlere dal Kimine paket hayat, kimine bir dal Evinden ırak, derinlere dal Geçmişim kafeste hatırlarım her nefesimde Yaşamak basit zor olan yaşamın kendisinde Bazen derim dünyanın garezine içerde ne oluyor bilmem gölge gördük perdesinde Kazan kaynar payımız nerede bize Takılır sorti falan bize kafe şanzelize Katılmam lazım artık o zengin mahallenize Bırak söndür azinize güüs saydım, ne yapsaydın çarem yok bu geçmişi silemedim mi hiç olsaydım